Herkese merhaba. Bugün iyileşmeden konuşacağız ama alıştığımız gibi değil. Bugün iyileşmeyi her şey geçti, artık hiç zorlanmıyorum, kendimi buldum gibi cümlelerle anlatmayacağım. Çünkü dürüst olalım, iyileşme romantik değildir. Birçok insan iyileşmeyi şöyle hayal eder. Bir sabah uyanırsın, içinde bir ferahlık vardır, zihnin sessizdir, bedenin rahattır ve dersin ki geçti. Ama iyileşme çoğu zaman böyle başlamaz. İyileşme genelde şöyle olur. Uyanırsın, yine biraz gerginsindir. Aklına tanıdık bir düşünce gelir, kalbin yine bir an hızlanır ve hayal kırıklığıyla şunu söylersin. Demek ki iyileşmedim. Oysa bu iyileşmenin başlangıcı olabilir. İyileşme artık hiç endişelenmemek değildir. Artık hiç panik yaşamamak da değildir. Artık hiç tetiklenmemek hiç değildir. İyileşme şudur. Zorlanıyorum ama eskisi gibi dağılmıyorum. Yani düşünceler geliyor ama günün tamamını ele geçirmiyor. Bedensel bir belirti oluyor ama kaçmak zorunda hissetmiyorum. Korku geliyor ama kararlarımı o vermiyor. Bu çok daha sessiz bir değişimdir ve tam da bu yüzden fark edilmez. İyileşme sıkıcıdır. Bunu pek kimse söylemez ama söylemek gerekir. İyileşme dram içermez, büyük aydınlanmalar içermez. İşte o an dediğin sahneler azdır. İyileşme çoğu zaman şuna benzer. Aynı düşünce yine geldi. Ama sen bu sefer Google'a bakmadın. Aynı belirti oldu ama biraz daha çabuk geçti. Kimse bunu alkışlamaz, kimse sana bravo demez. Ama iyileşme tam burada olur. İyileşirken kendinden şüphe edersin. Bu çok önemli bir aşama. İyileşmeye başlayan biri şunu düşünür. Acaba kandırıyor muyum kendimi? Ya bu geçici bir iyilik hali ise? Ya tekrar kötüleşirsem? Ve genelde şu cümle gelir aklına. Tam iyiyim derken yine oldu işte. Ama burada bir fark var. Eskiden yine oldu derken çökerdin. Şimdi ise birazcık canın sıkılıyor. Bu küçücük fark dev bir ilerlemedir. İyileşme doğrusal değildir. İyileşme bir çizgi gibi ilerlemez. İki adım ileri, bir adım geri. Bazen duraklama, bazen hızlanma ve çoğu insan bu geri adımı başarısızlık sanar. Oysa iyileşme sürecinde geri adım sistemin yeni dengeyi test etmesidir. Bir şey öğrenirken beyin hep şunu yapar. Bu hal kalıcı mı yoksa eskiyi mi seçmeliyim? Bu yüzden zorlanmalar normaldir. İyileşme sırasında hala kötü günlerin olur. Bu çok dürüst bir gerçek. İyileşen insanların da sabahları kötü uyanabildiği, bazen her şeyin üst üste geldiği, bugün hiçbir şey yapamayacağım dediği günler olur. Ama fark şudur. Eskiden bu günler kimliğin gibiydi. Şimdi ise sadece bir gün. Ve bu çok büyük bir farktır. İyileşme seni başka biri yapmaz. Bazı insanlar iyileşince daha özgüvenli, daha cesur, daha pozitif, daha neşeli olacağını düşünür. Ama çoğu zaman iyileşme öyle değil. Ben yine benim ama artık kendimle kavga etmiyorum. Hala hassasım, hala düşünüyorum, hala etkileniyorum. İnsanım ben ya. Ama artık bunları kusur gibi görmüyorum.
İyileşme kendine bakışının değişmesidir. Bence iyileşmenin en sessiz ama en güçlü kısmı burası. Eskiden kendine şöyle bakıyorsun aynaya. Neden böyleyim? Niye bunu atlatamıyorum? Herkes yapıyor, bir ben mi yapamıyorum? İyileşme başladığında iç ses yavaş yavaş şuna döner. Zorlanmam normal. Elimden geleni yapıyorum. Bu halimle de yeterliyim. Belirtiler belki %100 gitmez, gitmeyecek ama kendine düşmanlığın gidecek. İyileşme dışarıdan fark edilmeyebilir bile. Çevrendekiler şunu söyleyebilir. Ay sen zaten iyiydin ayol. Eskisi gibi değilsin ki. Bence büyütüyorsun. Çünkü iyileşme içeride olur arkadaşlar. Sessiz olur, gösterişsiz olur. Ve en acı tarafı bu kadar emek verdiğin bir süreci çoğu insan fark etmez. Ama sen bilirsin. Bu yüzden kimseyi suçlamayın. İyileşme cesaret ister. Romantik değildir ama cesaretlidir. Çünkü iyileşme şunu gerektirir. Hissetmekten kaçmamayı, kontrol etmeye çalışmamayı, belirsizliğe tahammül etmeyi. Yani tam da korktuğun şeyleri aslında. İyileşme korkunun geçmesini beklemek de değil. Korkuyla birlikte yaşamaya razı olmaktır. Son olarak şunu söyleyeceğim. İyileşme dediğimiz şey bir film sahnesi değil. Sosyal medya postu değil. Tek bir farkındalık anı da değil. İyileşme bir süreç. Bugün de kaçmadın. Bugün de kendimle kalabildim. Bugün de devam ettim. Ve belki kimse görmedi. Ama sen gördün. Bu yeterli. Çünkü iyileşme romantik değil ama gerçektir. Ve kalıcı olan da her zaman gerçek olandır. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım hepinize bu video iyi gelmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.